Türk Dünyası Çocuk Oyunları Birdir Bir programından herkese merhaba arkadaşlar. Yine bu bölümde Türk dünyasından farklı ülkelerde yaşayan arkadaşlarımızın oynadığı birbirinden eğlenceli ve heyecanlı oyunları sizler için hazırladık. İlk oyunumuzun adı Yakar Top. Evet evet, birçoğunuzun Yakan Top adıyla da bildiği oyun. Ama Bulgaristan'daki arkadaşlarımız bu oyunu biraz farklı şekilde oynuyorlar. Nasıl mı? Öyleyse hep birlikte izleyip öğrenelim. Ya programı sunuyordum ben ama daha başlamamıştık ki.
Vuruldun çık. Mızıkçılık yapma.
Ya mızıkçılık değil, programı sunuyordum ben.
Budan iki.
Yakar Top oyununu oynayabilmemiz için en az on kişi olmamız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşımız arkasını dönerek oyuncu seçiyor.
Budan iki.
Böylece beşer kişiden oluşan iki takıma ayrılmış olacaklar.
O taraf.
Takımlar belirlendikten sonra her iki takımdan birer kişi oyun alanının en uç kısmına geçerler. Kalan dörtlü gruplarda ortaya dizilirler. Eğer rakip takımın oyuncularından birisi topu yere değmeden yakalarsa vuruş hakkı o takıma geçer. Uç kısımda bulunan oyuncuların amacı rakip oyunculara kaptırmadan topu takım arkadaşlarına atmaktır ve kural gereği onlar rakip oyuncuları vuramazlar. Yani arkadaşlar, birbirlerini vurmaya çalışan oyuncular ortadaki arkadaşlarımız. Uçta tek başına olan arkadaşlarımızın görevi şimdilik yalnızca topu takım arkadaşlarına atmak. Bakın, en uçtaki arkadaşlarımızın oyuncu vurma hakkı olmadığı için rakip oyuncular rahatlıkla önüne gelip topu almaya çalışabiliyorlar. Aa, tutamadın. Arkadaşımız vurulduğu için oyundan çıkıyor. Bir arkadaşımız daha vuruldu. Sen de çık bakalım.
Hop, tam isabet. Sen de çık bakalım. Takımlardan birinin ortada sadece bir oyuncusu kalırsa rakip takımın tüm oyuncuları onu vurmaya çalışır. Oyundan çıkan arkadaşlarımız takım arkadaşına desteklerini esirgemiyorlar. Hadi Arzu, yalnız değilsin. Oo, çok güzel bir hareketle kurtuldun ama tutamadın. Şimdi bu takımdan sadece en uçtaki arkadaşımız kaldığı için vurulan arkadaşımızla yer değiştirdiler. Ve sen de vuruldun. Kazanan birinci takım oldu. Tebrikler arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bir şey soracağım. Ee, sizce de bu ev bana göre biraz küçük değil mi? Ne dersiniz? Ee, sanırım daha büyük bir eve taşınsam iyi olacak. Ama bunun için öncelikle bir ev sahibi bulmam gerekiyor. Ev sahibi demişken aklıma çok eğlenceli bir oyun daha geldi. Ev sahibi kiracı. Bakalım bu oyunu Türkiye'deki arkadaşlarımız nasıl oynuyorlarmış. Sizler oyunu izlerken ben de eşyalarımı toplayıp yeni bir ev aramaya başlasam iyi olacak gibi. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. İşte bol bol koşturabileceğimiz eğlenceli bir oyun daha. Ev sahibi kiracı. Bu oyunu en az on kişiyle oynayabiliyoruz arkadaşlar.
Hadi ne oynayalım? Ev sahibi kiracı oynayalım.
Bu oyun için öncelikle herkes kendisine bir eş seçerek tıpkı buradaki arkadaşlarımız gibi el ele tutuşurlar. Böylece ortalarına aldıkları kişi kiracı, kendileri ev sahibi olurlar. Herkes eşleştikten sonra açıkta kalan arkadaşımız ebe olur ve tüm oyuncuların ortasına gelerek kiracı ya da ev sahibi diyerek oyunu başlatır.
Yine Muhammed Ebe.
Kiracı.
Ebe olan arkadaşımız kiracı demişse el ele tutuşanların arasındaki oyuncular yer değiştirerek hızla başka ev sahipleri bulmak zorundadırlar. Bütün kiracılar yeni ev sahipleri bulduklarında açıkta kalan kişi ebe olur.
Ben burada. Kiracı. Kiracı. Yine geldi. Ebesin Selçuk. Kiracı.
Eğer ebe ev sahibi derse el ele tutuşan oyuncular dağılıp başkalarıyla eşleşirler.
Nasıl içinde ya? Sahibi. Gel lan gel lan gel. Kiracı. Kiracı. Çabuk çabuk çabuk. Kiracı.
Yüksel kendi bütçesine uygun bir kiralık ev bulmakta biraz sıkıntı çekiyor anlaşılan.
Kiracı. Kiracı.
Oyunun sonunda en çok ebe olan oyuncuya bir ceza verilir. Bu oyunda kabak kimin başına patlayacak dersiniz?
Yüksel en çok ebe olan kişi oldu. Ona bir ceza verelim. Bence şarkı taklit yapsın.
Yüksel her ne kadar oyunda başarısız olsa da taklit konusunda epey yetenekliymiş. Öyle değil mi arkadaşlar?
Biliyorsunuz dünyamız güneş etrafında döndükçe mevsimler, kendi etrafında döndükçe gece ile gündüz meydana gelir arkadaşlar. Tüm bu dönüşler belli bir süreklilik ve düzende devam eder. Bu elimdeki sopayı güneş, beni de dünya olarak düşünürseniz dünyanın güneş etrafındaki dönüşünü şu şekilde örneklendirebiliriz. <laughs> Anlaşılan e, ben dünya olmayı pek beceremedim arkadaşlar. E, hemen sıradaki oyunumuza geçelim. E, oyunumuzun adı Aylan Köçök. E, bakalım Kırgızistan'daki arkadaşlarımız bu oyunu nasıl oynuyorlarmış? Hep birlikte izleyelim.
Эмне ойнойбуз агай? Билбейм. Тиякта балдар ойноп атат го. Кой. Ким баягы?
Бирден, экиден шапалак, муштум, муштум, шапалак.
Sırada oldukça enerjik ve bir o kadar da komik bir oyun var arkadaşlar.
Муштум, шапалак, экиден бир.
Э, балдар, ал оюңарды койгула, бар.
Экиден,
Ал оюңарды койгула, баспа башаны.
Мейли.
Bu oyunu oynayabilmemiz için en az üç kişi olmalıyız. Arkadaşlarımız oyuna başlayacak kişiyi belirlemek için sayışıyorlar.
Эки балык суу ичти, калгандарын ким ичти? Ык пык, сен ойно, ыргып чык.
Sayışmada belirlenen oyuncunun kalpağı çıkarılır ve hedef için belirlenen yere konur. Arkadaşlar, bu oyunda kullanılan şapka Kırgızistan'ın yerel başlığı olan kalpaktır. Sizler bu oyunu başka şapkalarla da oynayabilirsiniz. Oyundaki amacımız sopaya tutunarak kendi etrafımızda on tur döndükten sonra kalpağı alıp geri dönmektir. Eğer oyuncu hiç düşmeden kalpağı alıp getirmeyi başarırsa tekrar sayışma yapılarak yeni bir oyuncu seçilir.
İki, üç, dört, beş, altı, жети, сегиз, тогуз, он. Кимдин башы чоң?
Bu sefer sen seçildin arkadaşım. Koy bakalım kalpağını oraya.
Bir, dört, beş, altı, жети, сегиз, тогуз, он.
Aman! <laughs> Arkadaşımızın epey başı döndü anlaşılan. Yolu da yarılamıştı oysa. Kalpağı getiremeyen oyuncu oyundan çıkar ve diğer oyuncular yeni birini seçerek oyuna devam ederler.
Bir, iki, üç, жети, сегиз, тогуз, он.
Ee, ne demişler? Gülme komşuna gelir başına arkadaşım. Sen de kenara geç bakalım. Bakalım sıradaki dönme dolap kim olacak? <laughs>
Sekiz, dokuz, on.
Aman dikkat! Kalpağı almak yetmez arkadaşım. Düşmeden geri getirmen gerekiyordu. Arkadaşlar, bu oyun sayesinde bir yandan dengemizi ve bedenimizi güçlendiriyor, bir yandan da bol bol gülüp eğleniyoruz.
Балдар, силер жеңилип калдыңар, эми бизге Манас айтып бергиле. Актан айтып берсин.
Эй, бала Манас жериңдин чындап кетти чыдамы, кордоп жатса атасын, карап Манас туурабы, ак суруна теминип, карна алып керилип, кара мүртөс кортуктун, кортук деген зордуктун укуругун эмерди, шилтей тартып жиберди, кара жерге чабылды, жаны чыңа чаңырды, карап турган калмактар байла, байла, байла деп, карма, карма, карма деп, ачууланып жабылып, асыр кармап алчудай, эр Манастын мойнуна сыйыртмагын салчудай, туш тарапка качырды, баары бирдей асылды.
Pinokyo romanını biliyor musunuz arkadaşlar? Haklısınız. Pinokyo'yu kim bilmez? Bildiğiniz gibi Pinokyo tahta bir kukladır ve tek istediği gerçek bir çocuk olmaktır. Ama bunun için çalışkan, uslu biri olmalı ve asla yalan söylememelidir. Üstelik her yalan söylediğinde burnu uzar ve bu yüzden başına türlü türlü olaylar gelir. Peki sizler Ankaralı Pinokyo'yu biliyor musunuz? Sıradaki oyunumuzun adı Ankara Pinokyo'su. Oldukça ilginç bir ismi var, öyle değil mi arkadaşlar? Bakalım Türkiye'deki arkadaşlarımız bu oyunu nasıl oynuyorlarmış? Hep birlikte izleyelim.
Ankara Pinokyo'su hop zıpladı.
Evet, arkadaşlarımızın da söylediği gibi oyunumuzun adı Ankara Pinokyo'su. Oyuna başlamadan önce ebeyi belirlemek için sayışıyoruz.
Анкара
Bu oyunu oynayabilmemiz için en az dört kişi olmalıyız arkadaşlar.
Sultan. An.
Oyundaki amacımız Ankara derken her hecede bir adım atarak oyunculardan birinin ayağına basmaya çalışmak.
Ankara.
Diğer oyuncular da üç adımda ebeden kaçmaya çalışırlar. Eğer ebe olan arkadaşımız birinin ayağına basmayı başarırsa o arkadaşımız oyundan çıkar. Eğer ebe herhangi birinin ayağına basmayı başaramazsa oyunculardan birinin ismini söyler.
Fatma.
İsmi söylenen oyuncu aynı şekilde üç adım atarak bir oyuncunun ayağına basmaya çalışır.
Asya. Ankara. Nisanur.
Zıplayın bakalım Ankara tavşanları.
Sıla. An. An.
Ankara Pinokyosu oyunu genellikle kızların oynadığı bir oyundur arkadaşlar. Ama dilerseniz erkeklerle birlikte daha kalabalık bir grup oluşturarak da oynayabilirsiniz. Bazen de arkadaşlarınızı şaşırtmak için tıpkı bu arkadaşımızın yaptığı gibi aniden hedef değiştirebilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar, her oyuncunun yalnızca üç adım atma hakkı var. Ebe ya da diğer oyunculardan biri üçten fazla adım atarsa oyundan çıkar. Hop hop hop. Ne kadar eğlenceli, öyle değil mi?
Fatma. Ankara. Nisa. Ra. Sultan. An. Ra. Ra. Fatma. Ra. An. Ra.
Ve kazanan belli oldu. Tebrikler Fatma.
Türk Dünyası Çocuk Oyunları Birdir Bir programının bir bölümünün daha sonuna geldik. Yine birbirinden eğlenceli, heyecanlı ve komik oyunları izleyip öğrendik. Öğrendiğiniz bu oyunları arkadaşlarınıza öğretebilir ve birlikte hoşça vakit geçirebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Türk dünyasından farklı ülkelerde yaşayan arkadaşlarımızın oynadığı yepyeni oyunlarla sizlerle birlikte olacağız. Sakın kaçırmayın ve haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.